Afiyet olsun.
Gidiyorum ben ama içimde sevdiğim var. Yani sen hep gül kokardın. Sen ben diye bir şey yoktu, sadece biz vardık eskiden. Her gün bahardı. Bu ayrılık sonumuz, kaderimiz, kederimiz oldu. Bir bilsen ben sana mecburum, bir bilsen uğrunda mecnunum. Bir bilsen ben sana mecburum, bir bilsen uğrunda mecnunum. Uçtun göklere kuş misali sen, düştüm yerlere kul misali ben. Seni soldurdu, beni öldürdü, yıktı geçti zemheri.
Sen niye gitmedin hala? Ya ayrıca neden başımı omzuna falan koymama izin veriyorsun? Anlamadım yani. Hadi git.
Tamam. Bir şey olursa arama. Tamam.
Nasılsın?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ ol, ben de iyiyim.
Sizinle bir konu hakkında görüşmek istiyorum da eğer müsaitseniz.
Tabii tabii görüşürüz. Hangi rüzgar attı seni buraya böyle?
Ya bir sıkıntılar var Fehmi Bey ya. Ya bu Yaşar Usta yok mu?
Gel, odama geçelim.
Ne oluyor? Ya ne yapıyorsun? Dursana. Ya ne yapıyorsun?
Onun avukatı mıymış, yardımcısı mıymış, nesiymiş?
Firuze sessiz ol. Haluk burada.
Bizim eve geldi. Yok başka deliller var da suçluymuşum da falan da filan da bir şeyler anlattı. İfadeyi mutlaka değiştirmem gerekmiş. Ya bir bela falan olmasın Fehmi Bey.
Zannetmiyorum Haluk.
Ya karım tedirgin olmaya başladı zaten. Yanında bir adam mı ne varmış? Kardeşimi de fena pataklamışlar.
İyi misin? Tamam. Sakin. Sakin. Tamam. Bu kadar duygusalsın ama hiç belli etmiyorsun. Taştan demirden gibisin sanki. Gel buraya. Gel. Gel.
Kusura bakmayın.
Hayat büyütür. Ona izin ver yeter. Benimle geleceksin. İnsanı öldürmeyen acı güçlendirir. Başka şansın yok. Hadi.
İzin verin o zaman ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Ne oluyor Ertan?
Aramızda. Aklından bile geçirme. Bin hadi.
Berrak.
Evi terk ettim. Annem senden ve Safiye anneden ne zaman özür dilerse ancak o zaman döneceğim. Bu sorun çözülene kadar da beni evinize misafir eder misiniz? Onun için geldim.
Tamam anladım. Kesin kararlısın sen. Evi terk ettin. O zaman bir otele yerleştirelim seni Berrak.
Hayır olmaz. Ben seninle kalmak istiyorum. Yani sizinle. Benim ailem sensin.
Şöyle geçebilirsiniz, buyurun şöyle.
Eviniz de pek güzelmiş.
Ayaz, acil mi?
Geldim.
Anne, ne işin var burada?
Niye bu kadar şaşırdın kızım? Dünürümü görmeye geldim. Ne var bunda?
Annem.
İclal Hanım nezaket gösterip ziyaretimize geldi. Konuşuyoruz oğlum, bir şey yok.
Ben de öğrenebilir miyim bu konuşmanın içeriğini anneciğim?
Sizden özür dilemeye geldim. Ama isterseniz huzurunuzda bir kez daha tekrar edebilirim.
Estağfurullah İclal Hanım.
Ben geç de olsa yaptığım hatayı anladım. Eğer kabul edersen bu işi daha fazla uzatmayalım. Şurada ne kadar kaldı zaten düğüne? Aileler arasında bu kadar uzun sürmemeli küslük. Ayrıca sen de artık benim oğlumsun. Yaptığım hataydı Safiye Hanımcığım. Özür dilerim. Oldu mu? Kabul mü?
Hadi Berrak'cığım gidelim.
Anlamadım.
Hallettiğimize göre insanlara daha fazla rahatsızlık verme.
Bırak da ona biz karar verelim Ayaz'la anne. Ne dersin?
Berrak annen doğru söylüyor. Yani olması gereken bu. Doğrusu bu.
İçeride bir valiz var, getirin lütfen.
Bekle. Hiç kimse bir şey getirmiyor.
Hala umudun var yani kalmak için. Farkındaysan nişanlı da pek hevesli değil. Bence şansını zorlama.
Anne sus! Daha fazla konuşma, tamam mı?
Oyun oynamayı seviyorsun değil mi? Oyun öyle değil. Böyle oynanır küçük hanım. Hadi bin artık gidelim. Ruhum sıkışıyor.
Binmiyorum o arabaya. Bence şu an ikimizin aynı arabada olması senin için iyi olmaz. Ha? Gidin siz. Ben Ayaz'la gelirim.
Nasıl istersen.
Bir gece bile misafir etmeye dayanamadığım bir kızla bir ömür nasıl geçecek oğlum?
Anne bak.
Ayaz keşke bana da sorsaydın. Yani tartışmayalım diye bir şey söylemedim ama ben eve dönmek istemiyordum ki. Beni sen bırakır mısın eve?
Tamam.
İyi günler.
Ben Safiye Korkmaz. 25 Mayıs 2018 tarihinde Nihat Korkmaz'ı öldürdüm.
Daha iyi misin Berrak?
İyiyim. Yani en azından tatlıya bağlandı mesele. Bu da yeter. Bu arada mail gelmiş. Düğünden hemen sonraki gün uçuyoruz balayı için. Onaylıyorum.
Milli Piyango yılbaşı biletleri size de çıkabilir. Şansınız döner.
Yok. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. Boş umut satıcısı ya.
Ya niye öyle diyorsun? Sen hiç büyük ikramiye bana çıksa ne yapardım diye hayal kurmadın mı yani?
Ne yalan söyleyeyim sevgilim, kurmadım vallahi. Ben öyle sevmiyorum ki ani gelen parayı. İstemem yani.
Tamam. O zaman şimdi kuruyorsun.
Oo. Tamam. Hemen iki tane otobüs bileti. Sessiz sakin bir yere, mesela Datça. Ne oldu, niye kikir diyorsun?
Büyük ikramiyeden bahsediyoruz ve sen otobüsle Datça'ya gitmeyi mi hayal ediyorsun gerçekten? E bari uçakla falan gitseydik.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen doğru. Ya benim cep fakirleşti de acaba hayallerimde mi fakirleşti sevgilim?
Hiç alakası yok. Hem ben çok zenginim. Senin o saf, tertemiz kalbine ait. Sen benim şansımsın.
Ben de sana.
Ben de bazen böyle kendimi gülerken buluyorum biliyor musun? Hep düğünümüz geliyor aklıma, balayı sonrası. Öyle yalnız kalacağımız günler geliyor. Çok güzel olacak her şey.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Annem anlattı şimdi yukarıda. Çok sevindim.
Ertan Bey, bu da siz duştayken geldi.
Annemi de tebrik etmek lazım. Büyüklük göstermiş.
Yapması gerekeni yaptı.
Ayaz, sen de gevşe biraz. Özür istedin oldu. Mehmet!
Herhalde işle ilgili bir sıkıntı oldu. Bu kadar sinirlendiğine göre.
Herhalde.
Ne oldu?
Kapıyı kapat.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Korhan ne haber?
Eyvallah, sağ olasın.
Eyvallah. Berrak, ben bir bakayım.
Tamam.
Ya benim aklım almıyor. Kim neden fotokopisini yollasın?
Hani çöpteydi, hani yoktu? Bu nasıl oluyor ya? Bunca zaman sonra kim yollayabilir bu dilekçeyi?
Ertan.
Keşke kapıyı çalsaydın önce.
Çıkıyorum ben, onu söylemeye geldim.
Ayaz senin ne işin var burada?
Arıyorum açmıyorsun. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Aşağı insene.
Tamam geliyorum.
Hadi in.
Ayaz ne oldu? Bir şey mi oldu? Kim olduğumu mu öğrendi yoksa? Ha?
Yo, hala araştırıyorum seni.
Yok, bilmiyorum. Yani sanmıyorum ama asistanı Firuze'yi araştırıp merak ettiği kesin.
Ya bilerek mi söylüyorsun? Bilerek mi damarımı basıyorsun? Görmüyor musun her an sana baktığında nasıl acı çektiğimi görmüyor musun? Anlamıyor musun Firuze? Yapma.
Ne oldu, sen niye geldin?
Dilekçe. Biri Ertan'a dilekçeyi yollamış. Berrak'ı bırakmak için gittim Ertanların evine. Başka bir sebep yok. Bir zarf geldi Ertan'a. Ertan zarfı açtı, yüzü düştü. Bir terslik olduğunu orada anladım zaten. Mehveş'le kapandılar çalışma odasına. Gidiyorum demek için girdim içeri. Ertan söylerken duydum. İçeri girince de hallerinden anladım zaten. Dilekçe orada.
Ayaz bizim o dilekçeyi almamız lazım.
Alacağım. Ama bir söz ver bana.
Ertan'dan uzak dur Firuze. Ne olur.
Zaten cezaevinde olacağı için buna gerek bile olmayacak. Teşekkür ederim. Yani gelip haber verdiğin için teşekkür ederim.
Ben nasıl gideceğim şimdi?